Şikayetiniz var bize bir kısaca anlatabilir misin?
El terlemesi, yoğunlukla ayak terlemesi, el terlemesi çok
Evet. Peki koltuk altında herhangi bir terleme oluyor mu?
oluyor ama çok sıkıntı değil yani elle ayağa kadar değil.
Evet.
Kendimi bildim bileli var. Artma çok fazla var yani hani hep yoğun ama yani
Hmm. Mesela diyelim ki ilkokuldayken biraz daha fazla,
ilkokuldayken biraz daha azdı, sonradan yoğun.
daha da arttı değil mi?
Art.
Trend alt, artma yönünde.
Evet, artma yönünde.
Artma yönünde.
Yani
Ne, en, en çok neyi yaparken zorlanıyorsunuz?
her şeyi yaparken bilemiyorum yani hani dururken bile yani fışkırıyor resmen yani ellerimden.
Hmm. Bakabilir miyim önce?
Şu anda biraz daha az.
Evet. Şu anda yok.
Hı hı.
Evet. Evet.
Otobüste giderken mesela ne bileyim elimi yukarı kaldırdığımda akar derecede oluyor.
Akar derecede oluyor.
Evet. Ya eldiven taktığımda mesela içi terle doluyor.
Evet.
Yani.
Evet. Tabii ki her cerrahiden sonra her türlü problem olabilir.
Sonuçta canlı var.
Ha, sonuçta cerrahi yapıyorsun.
Her şey. Yani.
Ee, ama burada bizim size karşı mahcup olmamamız gerekiyor. Bizim size boynumuzdan daha büyük sözler vermememiz gerekiyor. Yani haşa Tanrı bizi özel insan yapmış, dokunduğumuz adama şifa veriyoruz. Böyle bir olay yok. Biz tecrübesi, tecrübemizle aklımız erdiği kadarıyla.
Terlemesi lazımdı.
Evet. Nasıl güzel değil mi sonuçlar?
Yok. Evet. Çok güzel.
Evet. Şükürler olsun.
Yani.
Gerçi ya bazen şey yapabiliyoruz ama yani tamamen şikayetlerimizi anında görebiliyoruz, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Nasıl?
Çok iyi.
Yukarı, evet, aşağı. Çok güzel. Sağ tarafa bak. Evet. Çok güzel. Çok güzel.